Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Usta. Ee, şimdi size Sarsanmatik'i tanıtacağım. Bu yerli bir marka ee, arkadaşlar. Bu arada bu videoyu tikucuz nokta com için hazırlamış bulunuyoruz. Bunun parçalarını her yerde bulabilirsiniz. Makine son derece çok güzel makine. Orijinal silimdir bu arada. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu makinede yani kusur bulabileceğiniz bir taraf yok. Zaten sesi standart bizim makineyi bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hemen sarımını size göstereyim. Sarımından yana içinizde bir soru işareti olmasın. Çünkü sarımı gerçekten on numara bir makine. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sarımı da makinenin kendisi de çok güzel. Hani bu arada parçaları da çok güzel. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Yani makine sizi yolda bırakmayacak bir makine. Hızlıca sarım yapabilirsiniz. Saatte sekiz kartona kadar. Saatte. Bazen müşteriler soruyor. Günde kaç karton sarabilirim? Günde sarmak istiyorsanız sekiz ile yirmi dördü çarparsınız. Tabii ki bunun üzerinde çıkarsınız. Ama burada sizin, e, biraz hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada siparişlerinizi tikucuz nokta com'dan güvenle verebilirsiniz. E, bunu da söylemek isterim arkadaşlar.